Herkes için Bisiklet Podcast'inden herkese merhaba. 9. bölümle yine beraberiz. Bu bölümün konusu Avrupa'da bisikletli olmak. Konuyu Gökhan Kutluer ile konuşacağız. Gökhan bize Avrupa'daki bisikletli hayatı kendi gözlem ve deneyimleriyle aktaracak. Sohbetimize başlamadan önce yayınlarımızı Patreon üzerinden bir kahve ile destekleyen tüm destekçilerimize teşekkür edelim ve hızlıca başlayalım. Gökhan, programımıza hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün senden dinleyicilerimize Avrupa'da bisikletli olmak konusunda tecrübe ve deneyimlerini aktarmanı isteyeceğiz.
Hay.
Sana bu konuda çeşitli sorularım olacak. Seni bisiklet dünyasında yapmış olduğun çok değerli ve renkli projelerle tanıyoruz. Dinleyicilerimize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii kısaca bahsedeyim hemen. Ben 2012 yılında bisiklete nasıl söyleyeyim adım attım hem sportif anlamda hem de sektörel anlamda. Daha öncesinde tabii ki hani bisiklet her çocuk gibi benim de hayatıma girip çıkmıştı zaman içerisinde ama eğitim hayatı, iş hayatı vesaire çok üzerine eğilememiştim akabinde. Ama 2012 yılında çalıştığım yerde bir hobiye, bir değişikliğe ihtiyacım olduğunu hissettim ve bir tane bisiklet aldım kendime. Onunla işe gitmeye başladım.
Hı hı.
Bisikleti çok sevdim. Sonra işte işten çok bisiklet forumlarına, işte bisikletle ilgili alışveriş sitelerinde, yabancı sitelerde falan vakit geçirmeye başladım. Öyle derken dedim ben bu işi biraz daha ciddiye alayım. Hani bisikletin üzerinde olmayı seviyorum. Kısa kısa turlar yaptım. Akabinde bir arkadaşımla, Burak diye bir arkadaşımla İskandinavya'ya gittik, topladık bisikletleri gittik. Norveç, İsveç, Danimarka bir bisiklet turu yaptık. Sonra Türkiye için de ufak tefek turlar yaptık. Ben iyiden iyiye bisiklete alıştım. Sonra bir yol bisikleti aldım. Yol bisikletiyle nasıl söyleyeyim, bisiklete daha çok bağlandım. Çok sevdim çünkü yol bisikletinin o hissini. Ondan sonra bunu sektör anlamda devam etmeye karar verdim ve bisiklet firmalarından bir tanesine İstanbul'daki mail attım. Dedim ben şu an hani kurumsal bir yerde çalışıyorum ama hani bisiklet sektörüne geçiş yapmak istiyorum. Sizin markanız da benim vizyonumla eşleşiyor. Hani sizin markanızda görev almak benim için keyifli olur. Böyle bir mailden sonra görüştüm onlarla ve bisiklet sektörüne adım attım.
Hı hı.
Ofis kısmında tabii ki daha çok pazarlama kısmında çalışıyordum ama vakit arttıkça da işte şeye iniyordum, mağazanın o tarafa iniyordum ve deyim yerindeyse kullanıcı tavırlarını, işte bizim satış personelinin tavırlarını, kullanıcıların sık sordukları soruları vesaire bunları gözlemliyordum.
Hı hı.
Bunları gözlemlerken fark ettim ki hemen herkes aynı merak, aynı heves ve kafada aynı soru işaretleriyle mağazaya geliyor. Ben bir tane blog açayım ve bu sorulara yanıt vereyim dedim. Ve Denge Tekeri isimli blogu açtım.
Hı hı.
Bu blogda biraz böyle yol başlangıç seviyesindekiler için yol bisikletine dair bilgiler verdim. Soru olur, ürün incelemesi olur, ne bileyim ben herhangi bir program hakkında. O zamanlar Strava mesela çok popüler değildi. Strava yavaş yavaş Türkiye'de duyulmaya başlamıştı. Onunla ilgili bir yazı yazmıştım falan derken Gazeteler, dergiler bir şekilde benim iletişime geçmeye başladı. İşte akabinde bir İSTV ile güzel bir belgesel çalışması yaptık derken dergi bu sefer hayatıma girdi.
Hı hı.
Cyclist Türkiye dergisinde editörlük yaptım ve tüm bunların sonunda yıl 2016 olduğunda hem sektörel hem de basın anlamında bisikletle ilgili yapabileceğim şeylerden tatmin olmuştum Türkiye'de ve biraz kendimi zorlamak istedim ve İtalya'yı tercih ettim.
Hı hı.
Yani yol bisikletinin bana göre Fransa ve İtalya nasıl söyleyeyim ana vatanı konumunda. Tabii ki Hollanda, Belçika gibi ülkeler de çok bu konuda ilerideler ama ben biraz daha doğayı da çok sevdiğim için, doğaya biraz daha yakın oldukları için ve İtalya'da tabii ki kişisel anlamda sempatim olduğu için İtalya'yı tercih etmiştim.
Hı hı.
Yaklaşık 4 sene, evet 4 sene biraz aşkın bir süre İtalya'da yine bisiklet sektöründeki tecrübelerin ardından şimdi Berlin'deyim. Yine hala bisiklet sektöründeyim. Ve bir yandan tabii 2 kitap bitirdim. Bulut Fabrikası ve Türkiye'den Gitmek.
Evet.
Şimdi de 3. kitabımı yazıyorum ve hala bisiklet hayatımın tam ortasında.
Berlin'de, yani Avrupa'da bisikletli olmak konusunda senden tecrübelerini anlatmanı, aktarmanı isteyeceğim. Bu şehirlerde bisikletli yaşamlar nasıl? Yani insanlar gündelik hayatlarına bisikletlerini ne kadar dahil edebilmiş durumdalar? Örneğin işe, alışverişe, okula giderken bisiklet kullanıyorlar mı?
Bu konuya, yani Avrupa'da bisikletli olmak konusunu aslında ülke ülke, hatta şehir şehir verebileceğim örneklerin sayısı gerçekten fazla ve birbirleriyle esasında yer yer örtüşmeyen örnekler var. Şöyle ki, örneğin İtalya'da, Milano'da, Roma'da, İtalya'nın büyük şehirlerinden örnek veriyorum.
Hı hı.
Ya da Bergamo'da bisikletin sportif anlamda çok yoğun olduğu bir şehri İtalya'nın. Bu şehirlerde şehir bisikleti işte ya da sepetli bisiklet dersem hemen hemen herkesin kafasına canlanacaktır zaten Hollanda tipi bisikletler. Bunlardan çok görmeniz mümkün değil. Yani İtalya'da bisiklet müthiş yaygın. Hani sektörel anlamda ya da hayatın içinde olma anlamında bir arabayla siz doğada seyrediyorken göreceğiniz yol veya dağ bisikleti sayısının hatta hesabı yok. Çok fazla görürsünüz ama şehre geldiğinizde renk biraz değişiyor. İtalya'da bisikletli olmak eşittir biraz daha sportif anlamda bisikletli olmak. Ama iş Kopenhag gibi, Amsterdam gibi, Brüj gibi şehirlere geldiğinde, Brüksel gibi şehirlere geldiğinde burada her ne kadar bahsettiğim şehirler büyük şehirler olsa da hemen hemen herkesin zaten bisikletle ilgilenen herkesin bileceği üzere bu şehirlerde bisiklet inanılmaz derecede ulaşım amaçlı kullanılıyor ve toplu taşımaya entegre. Yani toplu taşımaya entegre ne demek? Bir bisiklet yolu olmadık bir yerde bitmiyor. Bir durakta, bir hub noktasında bitiyor ve siz bisikletinizi oraya bırakıp oraya kilitleyip metroya, otobüse vesaire inip yolunuza devam edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani şehrin, daha doğrusu nasıl anlatayım, hayatın akışına karışmış şekilde bir bisikletli yaşam var bu bahsettiğim şehirlerde.
Hı hı.
Örneğin Roma örneğini verdim en başta. Roma'da ya da yani Milano'da da nispeten çok zor. Bu şehirlerde bisiklete binerken arabaları gözetmek durumundasınız. Yani elbette sürücüler aşırı agresif değil. Elbette bir bisiklet farkındalığına sahipler ama o araba sabırsızlığı, o büyük şehrin stresi vesaire çok kendini hissettiriyor. Yani korna seslerinden size yol mesela çok küçük bir an, yani bunu, bütün bisikletçiler bu bahsedeceğim anı yaşamıştır diye tahmin ediyorum. Biz araba arkanızdan sizi takip eder, sizin hızınızda gider. Siz hani yol genişlediğinde ya da siz bir şekilde sağa çekildiğinizde araba yanınızdan gazı kökleyerek geçer.
Hı hı.
Burada onun o sabırsızlığını, o hani oturmamışlığını hissedersiniz sürücünün ya da büyükşehir insanının.
Hı hı.
Bu tip şeyleri İtalya'nın büyük şehirlerinde çok fazla gözlemledim. Ama Berlin mesela şu an yaşadığım yerde bu tip bir şey gözlemlemedim. Berlin'de senin konuya girerken söylediğin gibi insanlar gayet alışverişlerine, işlerine bisikletle gidip geliyorlar. Ben de öyle.
Hı hı.
Zaman zaman Twitter'da konuyla ilgili sabahları özellikle videolar paylaşıyorum işe giderken. Yani araba sürücüleri ve bisiklet sürücüleri arasında müthiş bir uyum var. Kimse kimsenin yoluna girip çıkmıyor. Herkes ışıklara ve kurallara özen gösteriyor.
Hı hı. Trafik kurallarına uyma, araçların bisiklete saygı göstermesi eğitimle mi halledilmiş yoksa ceza usulüyle mi halledilmiş? Yani ağır cezalar mı var yoksa araç sürücülerinin eğitim düzeyleri, bakış açıları mı buna el veriyor? Nasıl bir düzenleme var?
Şöyle bir düzenleme. Elbette caydırıcı cezalar var. Yani ceza olmazsa zaten bu iş olmuyor. İnsanoğlu bir şekilde hani etrafta kimse yoksa işte kırmızıda geçme eğilimi atıyorum mesela en temel içgüdülerinden bir tanesi.
Hı hı.
Bu tip şehirlerde, büyük şehirlerde yaşayan insanlar, acelesi olan insanların öyle söyleyeyim. Tabii ki belli başlı regülasyonlarla bunların önüne geçmeye çalışmışlar. Ama bence yani işin nasıl söyleyeyim daha görgü, daha kültürel kısmında şöyle bir detay var. Sen araba sürücüsü olarak o bisikletlinin yanından yavaş geçmeyi bir hani ceza işin ucunda olmasa bile esasında yavaş geçmeyi akıl ediyorsun. Çünkü muhtemelen senin kızın, senin çocuğun veya senin eşin de zaten o esnada ya da bir önceki gün, bir sonraki gün bisikletle bir yere gidiyor olacak.
Evet.
Şehirde o bisikleti kullanıyor olacak. İşine giderken, okuluna giderken. Dolayısıyla empati yapmak çok daha kolay oluyor. Şehirlerde işte bu yüzden ne kadar çok bisikletli görürsek esasında hani sadece arabaların etrafta çok bisikletli var dikkatli olmalıyım gibi bir tavır değil.
Evet.
Bu esasında etrafta çok fazla bisikletli var ve o bisikletlerden bir tanesi benim arkadaşım, benim ailemden biri diye düşünüp ekstra dikkatli olmaya başlıyor ve dediğim gibi hani o bisikletlerin kendi de belki de bir önceki gün o gün araç koltuğunda olan kişi belki de bir önceki gün bisikletle işine gitti ya da bir bisikletle markete gitti geldi. Dolayısıyla bisikletin yanından çok hızlı geçersen sarsılabileceğini ya da işte ne bileyim hani ona tehlikeli bir mesafede yaklaşmaması gerektiğini vesaire daha önce kendi de bisikletin üstünde olarak etüt etmiş oluyor. Bu anlamda bence bu bahsettiğimiz büyük şehirlerde hani bisiklet kültürünün çok yaygınlaştığı Amsterdam, Kopenhag örneği hep veriliyor. Bu büyük şehirlerde bisikletin yaygınlaşmasının hani tek sebebi ekonomik ya da ceza ile ilgili ya da işte ne bileyim ben hani işe yaptırımlar, sadece bunlar değil.
Yaptırımlarla.
İşin aslında bence böyle bir empati tarafı da var.
Bisikletin gündelik hayata dahil olduğu sosyal mekanlar, örneğin toplu taşıma durakları ve noktaları, alışveriş merkezleri, kafe ve restoranlar bisikletli hayata ne kadar entegre olabilmiş durumdadır? Yani bu tür mekanlar bisikletlilere göre düzenlenmiş durumda mıdır?
Evet, bu anlamda benim gezdiğim hemen hemen bütün Avrupa şehirlerinde, özellikle Merkez Avrupa, Kuzey Avrupa bu anlamda çok yol almış durumdalar. Yani bir kafeye gittiğinizde, bir restorana gittiğinizde ya da dediğiniz gibi bir alışveriş merkezinde bisikletinizle oraya ulaşmak istediğinizde bisikletinizi park edebileceğiniz yerlerin sayısı çok fazla, kilitleyebileceğiniz yerlerin sayısı çok fazla. Zaten eğer yaya geçişine çok fazla engel olmuyorsa herhangi bir direğe, bir ağaca, bir şeye bisikletinizi kilitlemenize de kimse karışmıyor esasında. Çünkü muhtemelen o bisikleti gören kişi kendi de bisiklete biniyor oluyor. Dolayısıyla çok da böyle bir deyim yerindeyse hani tatava yaratmıyorlar bu konuyla ilgili. Bisiklet zaten her an her şekilde insanların gözü önünde, her gelir seviyesine uygun bir şekilde insanlar kendilerine uygun bir şekilde bisiklet satın alıyorlar ve o bisikletle işlerini hallediyorlar. Bisiklet kafe örneğini verdim mesela. Bisiklet kafeler yani Avrupa'da son 5-10 yılda çok arttı. Yani Türkiye'de de var hatta zaten.
Hı hı.
Ama Avrupa'daki işleyiş biraz daha böyle bir sosyal kaynaşma, bir deneyim aktarımı, bir ağ genişletme, yani profesyonel anlamda da düşünebilirsiniz bunu. Sadece bisikletçilerin kendi arasında hani başka başka bisikletçi arkadaşlar edinmesi anlamında değil de güzel bir bisikletli kafe keşfediyorsunuz. Orada X bir şirketin sallıyorum işte bilmem ne yöneticisi de oluyor.
Hı hı.
Siz de bilmem nereden ne bileyim ben mağazada belki başka bir mağazada çalışan bir mekaniker oluyorsunuz. Bir satış temsilcisi oluyorsunuz. Aslında hani belki bir yıl önce o kişiye o bisikleti siz sattınız. Bir anda aynı çatı altında bir araya geliyorsunuz. O bisiklet kafede bir şeyler içerken buluyorsunuz kendinizi. Yani bunlar çok güzel şeyler. Toplumun bambaşka farklı kesimlerinden kişileri bir araya getirmesini ben çok seviyorum bisikletin. Esasında hani bu benzetme sık sık futbol için yapılır ama bisikletin de aslında böyle bir yönü var. Yani bisiklet de gerçekten kız, erkek ya da işte mavi yaka, beyaz yaka nasıl ayırmak istiyorsanız ayırın. Çok farklı toplumun farklı kesimlerinden insanları eğer uygun ortam yaratılırsa bir araya getirme konusunda çok başarılı. Çünkü ortak bir dil var. Yapılmak istenen şey ortak. Doğaya gitmekse dağ bisikletiyle veya işte gravel bisikletle doğaya gitmek. Yolda sürmekse sabah 5'te 6'da kalkıp işte yol bisikletiyle gitmekse, bir yere tırmanmaksa o. Yani yapılan şey, alınan zevk ortak olduğu için bir yerden sonra o bahsettiğim katmanların çok da önemi kalmıyor ve insanlar o tek güzel ortak iyi için beraber hareket ediyorlar.
Hı hı.
Bu anlamda işte en başa hani ağlarını genişletme konusu bence burada çok kilit nokta. Yani Avrupa'da bu konuyu ben Gerçekten çok net gözlemledim hemen her ülkede. Küçük bisiklet kafeler, butik markaları satıyorlar. Yani genellikle kendi ülkelerinin startuplarına ait ürünleri satıyorlar örneğin. Garmin'in ya da Wahoo'nun bir ürünü alacağına gidiyor X markanın bir ürünü alıyor mesela. O küçük bisiklet kafede gördüğü için hani biraz böyle shop local kafası.
Hı hı.
Hani Garmin, Wahoo burada örnek verdim. Hani büyük firmalar demek istiyorum. Bunu kıyafete düşünebilirsiniz. Bunu işte ne bileyim saate düşünebilirsiniz. Ayakkabıya düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Bisikletin herhangi bir aksesuarına düşünebilirsiniz. Bu benim çok sevdiğim bir konsept. X şehrin X mahallesindeki bir bisiklet kafe yine o X şehrin veya o bağlı bulunduğu ülkenin küçük küçük markalarını bünyesinde bulunduruyor. Onları satıyor. Birbirlerine destek oluyorlar. O onun Instagram'da kafesini paylaşıyor. O onun işte kendi kafesinde o ürünün yeni alan müşterinin elindeki ya da bisikletindeki fotoğrafını paylaşıyor derken böyle böyle güzel bir, nasıl söyleyeyim, ortak paydada buluşuyorlar. Ortak iyide buluşuyorlar. Orada bütün mesele bir bisiklet cemaati gibi düşünün.
Hı hı.
Bir böyle kitle, güzel bir kitle, kendi kitlesini yaratması çok önemli. Oradaki kafe diyelim, bisiklet kafenin kendi kitlesini yaratması çok önemli. Yani hizmet anlamında, güler yüz anlamında, kalite anlamında, satış sonrası servis anlamında eğer bunların hepsini güzel bir şekilde sunabiliyorsan zaten gerçekten de bisiklete binen, bisiklete sadece binmeyen ama aynı zamanda yan etmenlerini de hani alışverişini de düzenli yapan, atıyorum sürüş sonrası kahvesini ya da sürüş öncesi kahvaltısını eden insanların hani geldiği, sıkça uğradığı bir yer haline geliyorsunuz. Bisiklet kafeye sadece bisiklet kafe olarak bir ürün satın alınan, bir para karşılığı hizmet alınan bir yer olarak bakmamak gerekiyor aslında.
Evet.
Burayı böyle bir güzel bir kitlenin merkezi, böyle info hub gibi düşünmek lazım gerçek anlamda.
Hı hı.
Ve öyle olduğu zaman da o güzel kenetlenmişlik durumu yaşandığı zaman da zaten şöyle örnekler vereyim. Adam geliyor, alıyor X bir ürünü, bazen üstü kalsın diyor, bazen oradaki garsona ya da satış personeline bahşiş bırakıyor, bazen pazarlık yapmadan bir şey satın alıyor. Yani biliyor ki oraya destek olursa orada geçirdiği keyifli vakte yatırım yapmış olacak ilerisi için.
Hı hı. Bu hafta sonu grupları veya amatör yarışlar, hafta sonları gerçekleşen bu amatör yarışlar, bunlar hakkında gözlemlerini bize anlatır mısın?
Tabii bu konu esasında gerçekten Avrupa'da çok güzel işleniyor. Güzel bir sistem kurulmuş ve tıkır tıkır işliyor. Yani tabii Covid sürecini şu an hariç tutuyorum amatör yarışlarla ilgili ya da hafta sonu gruplarıyla ilgili ama normalde sırf hafta sonu grubu da değil, hafta içi bazen işten önce, yani gerçekten böyle o işe kendi bisiklete kendini adamış kişiler sabah 5'te 6'da buluşup 2 saat bisiklete binip eve gidip duşunu alıp sonra işe giden bir gruplar var.
Hı hı.
Ya da hafta sonu perşembe akşamları bisiklete binen bir grup var. Mesela şu an çalıştığım Berlin'de benim çalıştığım Standard Bicycles saat akşam 5 ile 7 arası ya da 7 ile 9 arası kalabalığa bağlı olarak sürüşler gerçekleştiriyor ve artık Berlin'de bunu oturtmuşlar mesela. Yıllardır yapıyorlar bunu ve Böyle yani sadece Facebook'tan event olarak gününü ve saatini açıklamaları yeterli. Yani 60-70 kişi bazen mağazanın önünde sıra oluyor ve böyle bir peloton <laughs> halinde çıkıyorlar, gidiyorlar ve bisiklete biniyorlar. Yani bu çok normal hale gelmiş, oturmuş artık o insanlar için bir gündem maddesi olmaktan çıkmış yani, öyle söyleyeyim sana.
Hı hı.
Amatör yarışlarla ilgili tabii hem şehirlerin hem de zaten belli başlı organizasyonların düzenli olarak yaptığı Gran Fondolar zaten Türkiye'de de yapılmaya başlandı.
Evet. Hı hı.
Bu çok keyifli gerçekten. Hani güzel bir gelişme. Umarım devamı gelir. Daha çok şehirde olur, daha çok ülkede olur. Burada Avrupa'da tabii yıllardır yapılıyor ve Gran Fondo'nun karşılıklı esasında kazan kazan durumu var.
Hı hı.
Yani gerçek yarışlarda boy gösteremeyecek ya da işte bir şekilde belki profesyonel bisikletçi olabilecekken hayatı başka yöne doğru evrilmiş kişiler için çok güzel bir olanak Gran Fondo yarışları. Sonunda para ödülü oluyor.
Hı hı.
Kendini gerçekten zor parkurlarda test edebiliyorsun. Yani bisiklete gerçekten böyle zaman ayıran kişilerin gerçekten bisiklete yetenekli hem kas gücü anlamında hem vücut yapısı anlamında hem de elbette hani disiplinli bir şekilde antrenman yapan kişiler için mükemmel.
Hı hı.
Amatörler için de yani benim gibi örneğin hobi kullanıcıları ya da işte benden daha üst düzey ama yeterince profesyonel değil aynı zamanda. Bu kişiler için de Gran Fondo yarışları o bisikletin kompetitif yani rekabetçi tarafını ortaya çıkardığı için sonuçta kendinizi bir anda atıyorum belki hafta sonu Eurosport'ta bir şey izlediniz.
Hı hı.
Ertesi hafta sonu küçük bir peloton deneyimi sizi bekliyor Gran Fondo'nun içerisinde. Yani bu paha biçilmez bir deneyim bence. Hani ücreti ne olursa olsun ya da işte uzaklığı ne olursa olsun bence bisikleti paketleyip gidip orada o yarışı koşmak, o deneyimi elde etmek, bu yarış ortamında olmak, zaten yarışın öncesi ve sonrası da esasında çok keyifli oluyor. Öncesindeki o deyim yerindeyse fuaye alanında gelip markaların açtığı standlarla o kişilerle konuşmak, gelen ünlü isimler olabiliyor bazen Gran Fondo etkinliklerine. O kişilerle tanışabilmek, söyleşiler olabiliyor örneğin bu tip etkinliklerde. O söyleşilere katılıp belki genel kültürünüze bir şeyler ekleyebilmek. Bunların hepsi aslında hani Gran Fondo atıyorum 150 kilometre yarıştın ve evine döndüğün gibi bakmamak lazım. Bu esasında büyük bir paket.
Hı hı.
Yani bu anlamda işin vintage boyutu bile çok zengin. Yani Eroica'yı mutlaka biliyorsundur. Eroica bu sene koşulmayacak tabii ama her Ekim'in ilk pazarında Chianti'de, Gaiole in Chianti'de, Toskana'da, İtalya'da dönemin tabii bisikletleriyle koşulmak şartıyla yapılan bir yarış ve Cuma akşamından hatta Perşembe akşamından ta Almanya'dan, bazen Hollanda, Belçika'dan insanlar karavanlarına ya da işte station wagon arabalarına bisikletleri koyup bütün Avrupa'yı bisikletle işte arabayla geçip o Toskana'ya geliyorlar.
Hı hı.
Cuma akşamı, Cuma gecesi varıyorlar. Kampsa kamp yeri, otelse otel. Bazıları karavanla gelip otopark, dev bir otopark var oranın. Orada hani yer kiralamış oluyor.
Ve yarış pazar sabahı olmasına rağmen dediğim gibi perşembe ya da cuma geliyorlar ve oradaki o ortamı yaşıyorlar. Yani dediğim gibi işte Bianchi markasının, Campagnolo'nun, onun bunun bir sürü ikonik İtalyan bisiklet markasının temsilcileri orada oluyor. Orada pazarlar açılmış oluyor. Mesela bisikletinize bir şey alacaksınız ya da ne bileyim formanızı değiştirmek istiyorsunuz, ayakkabı alacaksınız. Ne istiyorsanız orada her şeyi bulmak mümkün. Tüm bu deneyim tabii beraberinde kültürel zenginliği size iliklerinize kadar hissettiriyor. Yani bunun aynısı Fransa'daki bir popüler bir etap için koşulan Gran Fondo'da da mümkün.
Hı hı.
Yani tabii ki daha modern versiyonu ama orada da aynı markalar, yine bisiklet camiasından isimler, yine kendiniz gibi bir sürü bisikletçi, başka isimlerle tanışma imkanı. Her şeyden önce normalde trafiğe açık olduğu için belki de bu kadar rahat bir şekilde izleyemeyeceğiniz bir yolda bir yarış organizasyonu sayesinde kendinizi bisikletinizde bulabiliyorsunuz çok da güvenli bir şekilde. Yani bunun aynısını atıyorum Santini Stelvio'da yapıyor mesela. Ona da gittim ben. O da çok keyifli bir organizasyon. Bunlar Avrupa'da sadece yarış değil, yarışın yanındaki bu ek güzel minik minik detaylarla çok güzel şekilde oturtulmuş ve yıllardır yapılıyor. Zaten işte yine bisiklet kafe konusuna temasta bulunacağım burada.
Hı hı.
Bu da dediğim gibi bisiklet kafe nasıl ki sadece kafenin kendisi değilse, bu amatör yarışlarda sadece esasında yarışın kendisi değil. Bisiklet zaten böyle bir şey. Sportif anlamda bisiklet gerçekten çok böyle disiplinler arası bambaşka şeylere sebep olabilen, tanışıklık yaratabilen bir spor. Yani bir gastronomi uzmanıyla da tanışabilirsiniz, bir mimarla da tanışabilirsiniz. Dediğim gibi bisiklet markasının, X markanın pazarlama ya da işte satış yöneticisiyle de tanışabilirsiniz. Sosyal medyasını yapan kişiyle tanışırsınız, fotoğraf çekersiniz beraber, fotoğrafınızı beğenir, sosyal medyaya koyar, size etiketler falan, böyle tatlı tatlı tesadüfler olabilir. Yani bunlar hepsi o kadar olası ki siz oradayken. Zaten bütün bu deneyimi bisiklet hani anlatırken bile şu an çok hoşuma gidiyor. Bütün bu deneyimi zengin kılan, yapılır kılan şey bisiklet anlamında bu çok renklilik, bu disiplinler arası transparanlık. Yani bu gerçekten benim belki de her sporda bulunamayacak, bisikletin tabii ki insanla direkt olarak etkili olmasından mütevellit. Yani sonuçta siz pedalını çevirmezseniz gitmeyen bir aletten söz ediyoruz. İnsana o kadar bağlı ve insani yönü o kadar kuvvetli bir spor dalı ki bisiklet. Oradaki insanlarla hemen hemen siz aynı dili zaten bir şekilde konuşuyor oluyorsunuz.
Peki Gökhan, şu ana kadar hep sosyal hayatın içerisindeki bisikleti konuştuk. Daha sonra spor amaçlı yapılan binişleri konuştuk. Tur bisikletçiliği konusunda neler söyleyebilirsin? Avrupa'da tur bisikletçiliğine olan ilgi ne durumda?
Avrupa'da benim gözlemlediğim kadarıyla şu an iki tür tur bisikletçiliği yaygın. Bir tanesi bildiğimiz geleneksel çantaları takıp hani zaten 10 yıllardır yapılan bisiklet turu. Öne veya arkaya veya işte kadronun üstüne takılan çeşitli çantalarla beraber uzun yollara çıkıyorsunuz ve bacaklarınız ne kadar size izin verirse ya da nasıl bir boşluğunuz varsa gün anlamında o kadar Tura çıkıyorsunuz. Ya da son dönemde özellikle gravel bisikletlerle beraber bikepacking çok moda olmaya başladı.
Hı hı.
2-3 çeşit biraz daha hafif çantalarla gidona takılan, kadronun üst borusuna monte edilen ya da arkada seleye takılan biraz daha nispeten tur çantalarından küçük çantalarla beraber tur yapmak çok daha popüler hale geldi. Özellikle bu son dönemde Eurovelo bisiklet yollarının daha popüler hale gelmesiyle, daha kapsamlı hale gelmesiyle hem tabii ki bu ilk anlattığım geleneksel turcuları hem de bikepacking anlamında bisikletle tur yapmak isteyen kişileri müthiş cezbediyor.
Hı hı.
Yani ben mesela Berlin'den yakın zamanda bir hani küçük bir tur yapmak istiyorum 4-5 günlük.
Hı hı.
Belki Prag'a gitmek istiyorum. Prag'a gittim daha önce ama bisikletle gitmedim. Ben şeyde çok meraklıyım da şehirlere böyle uçakla girmeyi çok sevmiyorum ama trenle girmek, arabayla girmek, bisikletle girmek şehirlere benim çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Özellikle farklı bir ülkeden gelerek. Çünkü gözlemleriniz çok daha zengin hale geliyor. Belki Prag'a gitmek istiyorum. Mesela Hamburg'a gitmedim. Belki Hamburg'a gideceğim yine bisikletle. Ve bu Eurovelo dediğim bisiklet yolları o kadar güzel yollar ki yani hemen hemen hiç kesintiye uğramadan o harita üzerinden işaretlediğiniz bisiklet yoluna girdiğiniz andan itibaren sizi gitmek istediğiniz destinasyona direkt olarak götürüyor ve gerçekten güzel yerlerden geçiyor. Yani örneğin Almanya'nın güneybatısında Mosel Nehri'nin kenarlarındaki işte şarap bağlarından geçmek istiyorsanız oradan geçen bisiklet yolu da var mesela. Eğer öyle bir tur yapmak istiyorsanız, şarap tadımı da yapmak istiyorsanız rotanızı o şekilde belirliyorsunuz ve oradan geçerek atıyorum Lüksemburg'a ya da Belçika'ya gidiyorsunuz. Böyle imkanlar da veriyor. Yol üstündeki tesisler de tabii ki ona göre düzenleniyor. Yani bisiklet dostu oteller, işletmeler, kafeler, restoranlar ismini her neyse artık o yolların kenarlarında ya da o yolların yani o güzergahın etrafında şekillenmiş oluyor. Dolayısıyla tur esasında komple bir deneyim haline gelmiş oluyor. Sadece bisikleti sürmek, terlemek, işte yorulmak, akşam nerede uyuduğunu bilmemek değil de güzel yerlerde yiyebilmek, güzel manzaralar görebilmek, tarihi eserlerin yanından geçebilmek. Yani bunlar da dahil edilmiş durumda Eurovelo'ya. Bu anlamda baktığında Avrupa'da tur anlamında bisikletçilik de gerçekten en az birkaç kere deneyim edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Sadece Merkez Avrupa'da değil, atıyorum belki Alplerden geçme deneyimi de bence bisiklete gönül vermiş herkesin en az bir kere yapması gereken bir şey. İsviçre Alpleri olur, Avusturya Alpleri olur. Belki Türkiye'den İstanbul, Ankara veya İzmir ya da hangi şehirdense havalimanından direkt belki Viyana'ya, belki Prag, belki Münih buralara uçulup oradan İtalya'ya mesela inmek bisikletle müthiş keyif. Yani Alpleri geçmek, Alpler tabii 2000-3000 rakımlarda zirvesi olan dağlardan bahsediyorum diye insanların gözü korkmamalı. Çünkü Bir yarış halinde değilsiniz. Yani kendi hızınızda yavaş yavaş çıkabilirsiniz. Gerektiğinde çok yorulursanız bazı etapları trenle geçebilirsiniz. Dert değil. Ama dediğim gibi o şeyleri yaşamak lazım, tecrübeyi.
Evet. Kesintisiz bir rota dediğin gibi Norveç'ten başlayan ve 13 ülkeyi geçen bir Eurovelo ağı. Bildiğim kadarıyla bu yıl İstanbul Eurovelo'nun 13 numaralı destinasyonu olacaktı.
Hı hı.
Bunun dahil edilmesi için çalışmalar başladı ama tabii son durumu ne onu bilmiyorum.
Ben evet.
Umarım yarın öbür gün hani İstanbul'dan başlayan bir Eurovelo ile Avrupa'yı dediğin gibi bu güzergah üzerinden gezebilmek, geçebilmek daha doğrusu müthiş bir deneyim olur herkes için.
Hı hı. Çok iyi. Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Çünkü bisikletin bir de o kapıdan kapıya deneyimi bence gerçekten güzel. Tabii ben az önce hani Münih'e gidilir oradan binilir bisiklete dedim ama şeyde yapılma ihtimali var. Gerçekten çok vaktiniz varsa gerçekten böyle İstanbul'dan bisiklette pedallamaya başlayıp böyle kapınızın önünden çıkıp o bisiklet yoluna girip oradan artık hani nereye gitmek istiyorsanız kuzeye, güneye ya da ne bileyim Merkez Avrupa'ya doğru bisikletle hiç kesintiye uğramadan sürmek de eşsiz bir keyif. Çünkü az önce söylediğim gibi bisikletle giderken ülkelerin sınırlarını bisikletle geçmek çok güzel bir deneyim. Mimari değişiyor, insanların tipleri değişiyor, konuştukları dil değişiyor, size ikram ettikleri şeyler değişiyor, suyun tadı değişiyor.
Hı hı.
Yani düşünsenize ülke geçtikçe o etraftaki şey, o boyut bir anda değişiyor.
Evet.
Ben ya onu çok seviyorum. Beni çok heyecanlandıran bir duygu. Eminim bisikletle tur yapan herkesi de heyecanlandırıyordur.
Kesinlikle.
Sırf hani bu tip deneyimler için bile bu bisiklet turu, Eurovelo hani denenmeye değer.
Sevgili dinleyiciler, bugünkü konumuz Avrupa'da bisikletli olmak üzerineydi. Konu ile ilgili olarak Gökhan Kutluer'le görüştük. Gökhan bize değerli vaktini ayırdı ve deneyimlerini aktardı. Gökhan, bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Gelecek programlarda seninle tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal.
Hoşça kal, çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Vakit ayırarak dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Programlarımıza herkesiçinbisikletpodcast.com sayfamızdan erişebilir, istek ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yayınlarımıza bir fincan Türk kahvesi ile destek olmak isterseniz Patreon üzerinden Herkes İçin Bisiklet Podcast'ine küçük katkılar yapabilir, bizi destekleyebilirsiniz. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.